Ben hastanenin yoğun bakımındayken e, Kerem Buğra dünyaya geldi. Verilmiş bir sözümüz vardı. Dedi ki inşallah kulağına ezan okuyup ismini belirleyeceğiz. Hastaneden çıkış süreci biraz gecikince Kerem Buğra'yı bana getirdiler. Şimdi kulağına ezan okuyacağız Allah nasip ederse. Sonra da ismini belirleyeceğiz. Ya siz ismini belirlemişsiniz de bana söylemek düşüyor. <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Kendini kasıyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Düzeltelim biraz. Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah sana güzel, sağlıklı, hayırlı, güzel bir güzel, mutluluk dolu, hastalıksız, kedersiz bir ömür nasip etsin. Buğra Kerem. Allah'ın izni keremiyle babanın, annenin ve nenenin e, koyduğu ismi bugün burada açıklıyoruz. Buğra Kerem olsun ismin. İsminle devletine, milletine, bayrağına, toprağına hayırlı bir evlat olasın. Dinine, diyanetine bağlı bir evlat olasın. İnşallah sen annenin, babanın kıymetini bileceksin. Çünkü onlar şu anda senin için deliriyor. Kaşların bana benziyormuş. Çok sinirli bakıyormuşsun, değil mi?
Evet.
Ama gerisi de babası, sarı babası. Allah önce bize Barış diye bir evlat nasip etti, damat kisvesi altında. Sonra da onun bir çocuğunu nasip etti ödül olarak. Çok şükür bugünümüze. Allah hayırlı bir ömür nasip etsin sana, annene, babana, sevdiklerine. Hadi bakalım. Hadi.